Merhaba arkadaşlar, Tibet Akademi'de yazılı çalışması hazırladık. Coğrafya dersi dokuzuncu sınıf birinci dönemin konularını içeren ikinci yazılı çalışmamız arkadaşlar. Ee, bu çalışmamızı test olarak hazırladık arkadaşlar. Genellikle e, ikinci yazılılar test olabildiği için e, test hazırladık arkadaşlar. Tabi e, bir de klasik sınav sorusu e, içeren yazılı çalışması paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi bakalım İlk sorumuza, koordinat sistemi ile alakalı. Aslında bu birinci soru size bu konuyu öğretici nitelik taşıyor arkadaşlar. Amacımız sadece soruyu çözmek değil, size konuyu öğretmeyi hedefliyorum. Koordinat sistemi ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. A seçeneği. Y ve E noktalarının çizgisel hızları aynıdır. Çizgisel hızı hatırlayalım. Arkadaşlar, çizgisel hız dünyanın dönüş hızı demektir. Ve dünyamızın dönüş hızı en fazla ekvatordadır. Bu da soruda çıkabilir. Çizgisel hız nerede fazladır? Cevap ekvatorda. Aynı çizgi üzerinde bulunan noktaların çizgisel hızları ise eşittir. A seçeneğine dönelim. Y ve E çizgisel hızları aynıdır diyor. Bakıyoruz. Y ve E'nin aynı çizgide olduğunu görüyoruz. O yüzden çizgisel hızlar eşittir cümlesine doğru diyoruz. Eliyoruz. Biz yanlış olanı bulacağız. N noktası e, noktaların üçü de aynı yarım kürededir. Bir yerin aynı yarım kürede olduğunu bilmek için yan tarafındaki paralel sayılarına bakacağız. Sayılardan ekvatoru bulursak ekvatorun alt tarafında kalan yerler güney, üst tarafında kalan yerler kuzeydir. Bakalım otuz, yirmi, on ve ekvator da sıfır olduğu için sıfır şuralardadır. Çiziyorum. Dolayısıyla ben ekvatoru bulduktan sonra A, Y ve E noktalarının tamamı ekvatorun aşağısında, yani aynı yarımkürede, güney yarımkürede olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla bu seçenek de doğrudur deyip eliyorum arkadaşlar. Şurayı bir temizleyeyim ve diğer seçeneğimize bakalım. E noktası A noktasına göre kuzeydoğu yönündedir. A ve E'nin konumunu sormuş arkadaşlar. E noktası kuzeydoğu taraftaymış. Doğru, bu taraf kuzeydoğudur arkadaşlar. Bunu da eliyorum. Ve yine burayı temizliyorum çünkü burada bir bilgi vereceğim size. Bir konuyu tekrarı yapacağız. A noktasının yerel saati Y noktasına göre altmış dakika geridir. Arkadaşlar bir kere geri olması için şu tarafta olması lazım. Batıda. İleri olması için de doğuda. Unutmayın. İleri derse saatler doğudan seçiyoruz. Daha doğudakini. Geri derse de batı taraftakini seçiyoruz arkadaşlar. Şimdi peki altmış dakika olduğunu nereden buluyorum? Saat hesaplaması yaparken meridyen şu çizgilere bakacağız. Bu çizgilere. A ve Y'yi sormuş. A ve Y'yi. A bu çizgide, Y de bu çizgide arkadaşlar. Ve derecelerine bakalım. biri sıfır, biri on beş. İkisi arasındaki sayı farkı on beştir arkadaşlar. Kuraldır. Her çizgi arası dört dakikadır. Ben on beşte dördü çarptığımda arada on beş çizgi fark var. altmış dakika yapar. Bu da doğru bir bilgidir diyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız çıktı. E seçeneği yanlıştır diyoruz arkadaşlar.
İkinci sorumuzda mekansal veriler kullanılırken coğrafi bilgi sistemleri üzerinde bir harita hazırlanacaktır. Peki bunlar haritada gösterilmesi istenen şeyler neler? Ülke sınırları, volkan konileri, milli parklar. Arkadaşlar e, haritaya aktarılırken bakalım bunlar neymiş? Ülke sınırları çizgi şeklindedir. Mesela ben ülkemizi düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti. Etrafını çiziyorum sınır derken işte çizgi kullandım. Dolayısıyla sınırlar çizgiyle gösterilir. Ek bir bilgi veriyorum. Akarsular da çizgiyle gösterilir arkadaşlar. Fay hatları da çizgiyle gösterilir. Not alabilirsiniz. Sıra dağlar da çizgiyle gösterilir. Benim elimde iki seçenek kaldı. Volkan konileri, dağların zirveleri noktayla gösterilir arkadaşlar. Ve milli parklar. Park bir yeri belirtiyor. Bir yeri belirtiyorsa alan belirtiyor arkadaşlar. Genişlik belirtiyorsa alandır. Doğru cevabımız Bursa seçeneği. Bir gölün alanı da olabilir. Bir arazi, bir şehrin sınırları da olabilir arkadaşlar. Ee, pardon, alanı sınır, sınır çizgisi çizgiyle gösteriliyor. Ama genişlik alanla gösteriliyor. Unutmayalım. Evet, burada da ikinci sorumuzda çözdük. Üçüncü soru yan tarafta yer alıyor ve dünya haritası üzerinde noktalanmış üç tane yerle ilgili. Diyor ki sorumuz, dünya haritasında numaralandırılarak verilen alanların hangisi projeksiyon yöntemi kullanırsa hata payı en az olur. Arkadaşlar üç tane projeksiyon var ve size not almanızı istiyorum. Ekvator çizgisi ile arkadaşlar otuz derece enlemleri arasında kalan yere tropikal kuşak denir ve burada yer alan ülkeler silindirik projeksiyon yöntemi kullanır. otuz ile altmış arasında kalan ülkeler konik projeksiyon kullanır ki Türkiye'de otuz altmış arasındadır orta kuşak ülkeleri. altmıştan doksana kadar kutuplara kadar giden ülkeler düzlem projeksiyonu kullanır. Bu her iki yarımküre için de geçerli değer. Şimdi biz o zaman bu harita üzerinde numaralı yerlerin ee, hangi noktada olduğunu tespit edeceğiz. Bir kere şurayı hepimiz biliyoruz. Burası Avustralya kıtası. Avustralya kıtasının üstünde küçük bir ada var bakın. Bu adanın tam bittiği yerden başlayıp düz bir çizgi çizersem arkadaşlar ekvator çizgisini çizmiş olurum. Şimdi bakıyoruz. O zaman ekvatoru bulursam bir numara ekvatora yakın derim. Silindirik projeksiyonla gösterilir. Yani bir numaranın olduğu yer silindir olacak. A seçeneği olabilir. C olabilir. iki numara orta kuşaktadır. Ekvatorun yukarısında. Orta kuşaksa koni projeksiyonudur arkadaşlar. Cevabımız ortaya çıktı. C seçeneği. Kutuplara yakın olan üç numara ise arkadaşlar düzlem projeksiyonla haritası çizilir diyoruz. Ve bu sorumuzun cevabı C seçeneği deyip işaretliyoruz.
Ve arkadaşlar dördüncü sorumuz bir ölçek sorusu. Ölçekleri dönüştürme. Çizgi ölçeğin kesir ölçeğe dönüştürülmesi arkadaşlar. Okuyalım soruyu. Yukarıda verilen çizgi ölçeğin kesir ölçek karşılığı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ve parantez içinde bir yazı yazmış. Her aralık değeri bir santimdir. Aralık dediği şurası arkadaşlar. Burası hepsi bu arada birbirine eşittir. Şuradaki aralık herhangi bir aralığı alabilirim. En sondaki en baştaki hiç fark etmez. bir santimmiş arkadaşlar. Bu aralığı verirse işimiz çok kolay ki genelde verirler. Ölçek eşittir arkadaşlar. Şuradaki çentik deniyor buraya. Aralığı getirip kesirin üstüne yazıyorum. bir santim arkadaşlar. Bir kesir çizgisi çizip her zaman buraya yazacağız. Ve üstteki sayıları da şöyle kullanıyoruz. Sıfırdan başlayarak kaç kaç arttığına bakıyoruz. on, yirmi. Bu tarafa doğru gitmesi önemli değil. Onar onar artıyor. Artış miktarını alta yazıyoruz. Ve yanına da en sondaki birim gösterilmiş size kilometre diye not düşüyoruz arkadaşlar. Biz kesir ölçeğe çevireceğiz bunu. Çevirirken mutlaka ve mutlaka kuraldır. Santimetreye dönüştüreceğiz şunu. Santimetreye dönüştürürken arkadaşlar ezberleyin, beş tane sıfır eklememiz gerekiyor. Üstteki sayı değişmiyor. O zaten santim. bir bölü alttaki sayı kilometreydi. on sayısı. beş sıfır ekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve yanına santim yazıyorum. Ama seçeneklerde santim yazmıyor. Yazmak zorunda değil. Bu kuraldır. Dönüştür, santime dönüştüreceğiz arkadaşlar. Ha şunu da unutmayalım. Ee, atlamayalım. Ben beş sıfır ekledim. Bir tane de onun kendi sıfır vardı. Toplam altı sıfır oldu. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Geçelim beşinci sorumuza. Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer almasıyla ilgili bir özelliği soruyor. Kuzey yarımkürede olduğunu nasıl bilebiliriz arkadaşlar? Hangi özellikten bilebiliriz verilen seçeneklerden? Ben önce bir dünya çiziyorum ve ülkemizi kuzey yarımküreye yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi ikinci ve üçüncü saat diliminde yer alması kuzey yarımküre ile alakası yok. Saatler meridyenlerle, boylamlarla alakalıdır. Mutlak konumdur ama yarımküre hakkında bilgi vermez. Ee, ortalama yükseltinin fazla olması, dağların olup olmaması yarımküreyi belirtmez arkadaşlar. Bu göreceli konumdur. Üç tarafın denizlerle çevrilmesi, etrafında Akdeniz, Karadeniz denizlerimizin olması da yarımküre belirtmez. Yine göreceli konumdur diyoruz arkadaşlar. Gelelim D seçeneğine. Cevabımız D seçeneği. Temmuz ayında yaz mevsimi. Arkadaşlar mevsimler bir yerin nerede olduğunu belirtir. Mevsimler sadece orta kuşaktadır arkadaşlar. Ve dünyanın bir tarafı yazı yaşarken diğer tarafı kışı yaşar. Eğer Temmuz ayında kışı yaşıyor deseydi güneyde olacaktı.
Ama yazı yaşıyor demiş. Hangi yarımkürede? Kuzeyde olduğunu bize belirtiyor arkadaşlar. Asya ve Avrupa kıtaları arasında yer alması göreceli konumu ile ilgilidir ve önemli bir göreceli konum. Bunu da not alın. Asya Avrupa arasında köprü durumundayız. Stratejik önem taşıyor arkadaşlar. Altıncı soru, meridyenlerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Ee, boyları birbirine eşittir diyor A seçeneğimiz. Şöyle arkadaşlar bir dünya çiziyorum. Meridyenler bir kutuptan öbür kutba doğru inen kuzey-güney yönündeki dikey çizgilerdir. Ben bir meridyen çizdim. Ve boyları birbirine eşittir çünkü bir kutuptan diğerine tüm meridyenler aynı özelliği taşır. Doğru. Toplam yüz seksen meridyen vardır seçeneği yanlış. Meridyenlerin özellikleri nelerdir diye de öğretmenlerimiz sorabilir. Meridyenler toplam üç yüz altmış tanedir. yüz seksen doğuda, yüz seksen batıda. C seçeneğini de okuyoruz meridyenlerin özelliklerini ezberleyebilmek için. Ardışık iki meridyen arasında dört dakika zaman farkı vardır. Evet, bu kuraldır, dört dakika. Bir gün yirmi dört saattir. Her toplam üç yüz altmış meridyene bölersen her iki meridyen arasında dört dakika zaman düşer arkadaşlar. Ardışık iki meridyen arası uzaklık yalnızca ekvatorda yüz on bir kilometredir. Bu da doğru. Arkadaşlar iki meridyen arası ekvatora doğru genişler, kutuplara doğru daralır. Bu tüm meridyenler için geçerlidir. Sadece ekvatorda yüz on bir kilometredir. Doğru. Başlangıç meridyeni dünyayı doğu ve batı yarımküre olarak ikiye ayırır. Arkadaşlar şöyle başlangıç meridyeni Greenwich'tir. İngiltere'de bulunur. Şuradan bir kalem rengini değiştireceğim arkadaşlar. Ve şu ortadaki çizgiyi belirginleştireceğim. Başlangıç meridyeni tıpkı paralellerdeki ekvator gibi sıfırla gösterilir. Adı Greenwich'tir. İngiltere'de bulunur. Nerede bulunur diye de sorabilirler. Ve burada kırmızıyla belirginleştirdim. Greenwich'in sağ tarafına doğu, sol tarafına batı diye dünyayı iki yarım küreye bölüyor diyoruz, unutmayalım. Geçelim yedinci sorumuza. Yedinci soruda paralellerle ilgili özellik arkadaşlar. Hangisi paralellerin özelliği değildir? Toplam yüz seksen paralel vardır. Doğru. doksan kuzeyde, doksan güneyde. Başlangıç paralel ekvatordur. Doğru. Paraleller arkadaşlar şu yatay çizgilerdir. Bunlar paraleldir. İki paralel arası uzaklık yüz on bir kilometredir. Doğru. Her yerde yüz on bir. Paralellerin boyları kutuplara doğru gidildikçe kısalır. Evet. Görüyorsunuz tam ortadaki ekvator sıfırla gösterilen en geniştir. Kuzey güney yönünde uzanırlar. Yanlış. Kuzey güney yönünde uzananlar yukarıdan aşağıya doğru meridyenlerdir arkadaşlar.
Kuzey güney değil, doğu batı yönünde, bir ucu doğuda bir ucu batıda şu şekilde uzanırlar demesi gerekiyordu arkadaşlar. Geçelim sekizinci soruya. Güneşin ufuk düzlem üzerindeki konumu verilmiş arkadaşlar üç farklı bölgenin. Bu bölgelerle ilgili hangisi söylenemez? Şimdi bunu yorumlayalım. Güneş bu taraftan doğar arkadaşlar. Şöyle gider, unutmayalım. Bakın burada yeni doğmuş. Azıcık yükselmiş. Bu A'daki bayağı ilerlemiş. Batmaya yaklaşmış. Akşam olmuş. Ee, E'deki de tam tepede öğlen. Şimdi inceleyelim. Yerel saati en geri olan Y merkezidir. Doğru. Yeni doğmuş çünkü saat olsa olsa dokuz olur. E merkezinde öğle vakti yaşanmaktadır. İşte görüyorsunuz. Tepeye çıkmış güneş. Doğru. A merkezinde akşam vakti yaşanmaktadır. Evet, güneş batmaya yaklaşmış. Y merkezi başlangıç meridyenine daha uzaktır. Aynı enlem üzerinde bulunan üç farklı merkezin gün içinde ufuk düzlem üzerindeki konumu verilmiştir. Arkadaşlar, doğuda mı batıda mı olduğu belli değil. O yüzden başlangıç meridyenine yakındır uzaktır diye bir ifadede bulunamayız. Denizli yanlış seçeneğimiz. Verilen merkezlerde gece gündüz süreleri eşittir. Bir yerde gece ve gündüzün eşit olması için arkadaşlar gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Aynı enlem üzerinde olması lazım ki bunu da e, şeklin üzerinde bilgi vermiş. Öğrenciler genelde şeklin üzerindeki yazıları kaçırırlar arkadaşlar. Bunlar da aslında e, yüzde doksan bir seçenekle ilgilidir, unutmayalım. Dokuzuncu soru. on kuzey paralelinden aynı meridyen üzerinde kuzey yönünde bin sekiz yüz seksen yedi kilometre gidildiğinde hangi paralel ulaşılır? Arkadaşlar bir kere önce bir dünya çiziyorum. Ekvatoru çizdim sıfır. Hareket yerimiz on kuzey. Şuraya da on kuzeyi çizdim. Bir çizgi çizip çizgi numarasını yazıyorum. on kuzeyden e, yukarı doğru, kuzeye doğru gideceğim ben. Kaç kilometre? bin sekiz yüz seksen yedi. Nereye gelirim? Bir kere kuzeye gittiğim için kuzey yarımküreye gelirim. B seçeneğe gitti. Denizli gitti. Edirne gitti. Arkadaşlar zaten yukarı doğru gideceğim için yedi de olamaz. ondan başlıyorum, yukarı gidiyorum. Cevap yirmi yedi. Bunu bu şekilde de bulabiliriz. Ama direkt nokta atışı paraleller arası yüz on bir kilometredir. Bu sayıyı bin sekiz yüz seksen yediyi yüz on bire böldüğümde çıkan değer on yedidir. on noktasından başladım hareket etmeye. Toplam on yedi tane de ben gelirsem yirmi yedinci çizgiye gelirim. Ve ekvatorun üst tarafında olduğu için de kuzey yarımkürede, yani yirmi yedi kuzeye gelmiş oluruz. Arkadaşlar unutmayalım.
Şimdi yan taraftaki sorularımıza geçelim. Gün, gün ışınları yıl içinde dönencelere bir kez, dönenceler arasında kalan yerlere iki kez dik düşer. Buna göre aşağıda verilen dönemlerden hangisinde yıl içinde güneş ışınları dik açıyla düşmez? Arkadaşlar, güneş ışınları dünyamızda sadece ve sadece sıfır çizgisiyle yirmi üç yirmi yedi yengeç dönencesi ve diğer yirmi üç yirmi yedi oğlak dönencesi arasına dik düşer. Yani yirmi üç yirmi yedi, ben yirmi üç buçuk diye düşünün. sıfır, sıfır ile yirmi üç sayısı arasına, pratik olsun yirmi üç diye hatırlayın. Sıfırdan büyük yirmi üçten küçük sayılara dik düşer. sıfır, on, on beş, yirmi şu arada kalıyor arkadaşlar. Ama yirmi beş daha da yirmi üçten büyük dışarıda kalıyor. Türkiye'de güneş ışını hiç dik düşmez. Çünkü Türkiye'de otuz altı kırk iki arasında yer alır. Bizim aradığımız seçenek E seçeneğidir diyoruz. Unutmayalım arkadaşlar. on birinci soru. Burada bir bilgi sorusu var arkadaşlar. Dünyanın günlük hareketi yukarıdakilerden hangilerinin oluşumunda etkili değildir? Bakın ezberleyelim. Dinamik basınçlar günlük harekettir. G harfi yazıyorum. Bize hangisi değil diyor. Dünyanın bir yarısı aydınlık, diğer yarısı karanlık. Dünyanın şekli. Arka tarafı güneş görmez şeklinden dolayı. Kuzey yarımkürede okyanus akıntılarının akış yönünde sapma, sapmaya uğraması için hareket etmesi lazım. Günlük hareket. Ekvator çizgisi dışındaki yerlerde gece gündüz süresinin değişmesi, gecelerin gündüzlerin uzayıp kısalması eksen eğikliği. Yıllık hareket de diyebiliriz. Eksen eğikliğidir. Bize hangisi günlük değil diye soruyor zaten. Şu günlük, şu günlük. Günlük olmayanlar iki ve dört. Yani Denizli seçeneği diyoruz arkadaşlar. Gelelim on üçüncü sorumuza. on üçüncü sorumuzda başka bir renkle çözelim arkadaşlar. Evet, on üçüncü sorumuz. İnsanın doğaya etkisine örnek olarak gösterilemez. Biz insanlar doğayı etkileriz arkadaşlar. Bazen de doğa bize ders verir. Bize aslında onu soruyor. Orman alanların tarım alanına dönüşmesi. Tarım alanına dönüştüren kim? İnsan. Dağlık alanlara ulaşım için tünel açması. Tüneli açan kim? İnsan. Yabani bitkilerin aşılama yaparak kültür bitkisi haline getirilmesi. Kültür bitkisi yapan, aşılamayı yapan kim? İnsan. Sulak alanların kurutularak yerleşim alanı haline getirilmesi. Sulak alanları kurutan kim? İnsan. Dere yataklarına kurulan yerleşim alanlarının aşırı yağış sonucu su altında kalması. Su altında kalmasının sebebi ne? Aşırı yağış. Yani doğa.
Doğa buna sebep oldu arkadaşlar. Tamam, biz oraya yapmışız ama biz oraya yaptığımız için bize ders veriyor. Doğanın insana etkisidir diyoruz arkadaşlar. on dördüncü soru. Harita, haritayı krokiden ayıran temel unsur aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bir yerin, dünyanın tamamı ya da bir bölümünün kuş bakışı olarak e, düzleme aktarılmasına harita denir. Kuş bakışı olarak düzleme aktarılan başka bir şey daha var, o da kroki. Tek farkları haritada ölçek var, krokide yoktur. Ezber sorusu unutmayalım. on beşinci soru. Ee, yukarıdakilerden hangisi Türk denizci ve haritacı ile ilgilidir? Verilen denizcimiz kimdir? bin beş yüz on üçte dünya haritasını çizmiş arkadaşlar. Dünya haritasıyla meşhur olan kişi, bence bunu zaten tahmin ettiniz, Piri Reis. Ama başka özelliğini de öğrenelim Piri Reis'in. Önemli denizciymiş, haritacıymış. Kitab-ı Bahriye adlı bir eseri var. Unutmayalım arkadaşlar. Gelelim on dokuzuncu soru. Yandaki soruya geçiyorum arkadaşlar. Sonra alttakini ineceğim. Noktalı yerlerle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Arkadaşlar, yerel saati en ileri olan P'dir. Birinci sorumuzda biz bir bilgi vermiştik size. Doğuya gidersen ileri, batıya gidersen geri arkadaşlar. Bize en ileri P diyor. Bakıyoruz, en doğuda P var. Doğru. Eledim. Güneş en geç K'da batar. Doğru. Çünkü güneş buradan doğuyor. En son K'ya geliyor. N P arasında kırk dakika zaman farkı vardır. Arkadaşlar bununla ilgili daha önce bir soru daha çözmüştüm. Bakın. Şimdi buraları temizliyorum. Saatleri bulurken dikkat etmenizi istiyorum. N ve P arası. Zaman farkı. Çizgi meridyen numaralarına bakalım. N nerede önce onu bulalım. N şu çizgide. on. P şu çizgide. yirmi. on ile yirmi arasında on fark var. on fark var. Her çizgi arası dört dakika, on ile dördü çarptığımda kırk dakika yapar. Bu da doğru o zaman. Böyle buluyoruz saat sorularını. L noktasında güneş ışınları her zaman dik gelir. L noktası nerede bakalım? Ekvatorda. L noktası ama bizi yanıltmasın. Ekvatora her zaman güneş dik gelmez. Bunu lütfen bilgilerinizi bilmiyorsanız güncelleyin. Ekvatora her zaman güneş dik gelmez. Sadece iki kere gelir. yirmi bir Mart, yirmi üç Eylül'de o da. M noktasında öğlen vakti iken P'de güneş öğlen vaktini geçmiştir. Evet arkadaşlar bakalım. İki nokta. Burada M'yi ve P'yi sormuşuz. M'de öğlenken arkadaşlar P'de öğleni geçmiştir. Çünkü P'de geçtikten sonra M'ye geliyor zaten. Bu da doğru bir bilgidir diyoruz. Geçelim on altıncı soruya. Son sorularımız arkadaşlar.
Bir haritanın ölçeğinin değişmesi durumunda aşağıdakilerden hangisinde değişme olmaz? Arkadaşlar mesela ölçek şu. bir bölü on diyelim. Ben bunu bir bölü yüz yaptım. Değiştirdim. Ee, bu daha da küçüldü. Küçük ölçek oldu. Bu da daha büyük oldu. Ölçek paydasındaki sayı, paydadaki sayı ondu. yüz oldu. Değişir. Ayrıntıyı gösterme gücü, ölçek küçültme demek. on kere küçültüyordum. yüz kere küçülttüm. Bir şeyi on kere küçülttüm. Türkiye'yi. Türkiye'yi on defa küçülttüm. Burada da yüz defa küçülttüm. yüz defa küçültürsem içindeki yazı okunmaz. Türkiye yazsam bile ayrıntıyı gösterme gücünde değişim olur. Haritadaki hata oranı değişti zaten. Bakın harfler okunmuyor şurada çizdiğimde. Haritanın kapladığı alan, evet. Bu kadar alan kaplıyordu. İyice küçülttüm. Değişti. Coğrafi konum değişmez arkadaşlar. Türkiye ister haritasını büyük çizeyim ister küçük çizeyim her zaman otuz altı kırk iki kuzey paralellerinde yer alır. Bunu da ezberleyin. Türkiye'nin konumunu e, çok sık duyarız ama bir türlü aklımızda tutamıyoruz. otuz altı kırk iki kuzey paralelleri, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında yer alır. Geçiyorum yan taraftaki soruya. yirmi. on yediye sonra döneceğim. Aşağıda verilen ölçekler çizilen Türkiye haritasının hangisinde ayrıntı daha fazladır? Yine ölçekli soru. Arkadaşlar ayrıntı fazla olması için bu soruyla da ilişkili. Bakın Türkiye yazdım ya. Diğerine de Türkiye yazıyorum. Ayrıntı fazla olması için yukarıdaki gibi çok küçültülmemesi gerekir. Peki küçültüldüğünü nereden anlıyoruz? İşte şu sayılardan. Bu sayı küçültme demek. otuz bin defa küçültmüş, üç yüz bin defa küçültmüş, dört yüz bin defa, üç milyon, dört milyon. En çok küçülten bu. Bu en çok küçülttüğü için yazı okunmuyor. Bu fazla küçültmediği için okunuyor. Daha ayrıntılı olan az küçültülendir. Soru eğer küçük ölçeğe sorarsa E seçeneği, iyice küçüldüğü için ayrıntısı bunda azdır. Ayrıntı azı sorarsa da sayısı en büyük olanı alacağız. Ezberleyelim. Paydadaki sayı en büyükse ayrıntı en azdır. on yedinci soru. Renklendirme yöntemiyle çizilmiş bir haritada yeşil renk, bakın çok güzel bir soru. Yeşil renk tonlarının geniş yer kapladığı bir yerle ilgili arkadaşlar hangisi yapılabilir? Yeşil renk diyorsa arkadaşlar ormanlar geniş yer kaplar seçeneğini işaretlediyseniz yanıldınız. Yeş, haritadaki yeşil rengin ormanla alakası yok. Ortalama yükseltinin fazla olduğu yanıldınız. Dağlar kahverengiyle gösterilir. Yıllık yağış miktarının alakası yok. Hayvancılık alakası yok. Cevabımız Edirne. Arkadaşlar yeşil renk alçak yerleri gösterir. Ve Türkiye'de haritada en çok yeşil Marmara bölgesindedir.
Alçak olduğu için, Türkiye'nin en alçak yeri olduğu için arkadaşlar tekrarlıyorum. Alçak yerler haritada yeşildir, yüksek yerler kahverengidir. Ne kadar alçak olacak? beş yüz metreden az, denize kadar sıfır metreye kadar olan yerler yeşil renkle gösterilir. Ve son sorumuz arkadaşlar, gerçek uzaklık. bir bölü iki milyon ölçekli bir haritada dört santim olarak gösterilen A B arasındaki uzaklık kaç, san, kaç kilometredir? Gerçek uzaklığın bir formülü var. Gerçek uzaklık eşittir, ezberleyelim. Harita uzaklığı çarpı ölçeğin paydası. Bize gerçekte kaç kilometre diyor. Gerçek uzaklığı bulmamız için harita uzaklığını bize vermiş bakın. Haritada dört santim diyor. Getirip bu dördü harita uzaklığı yazan yere koyuyorum. dört çarpı. Ölçeği de vermiş iki milyon. Ama kilometreye çevireceğim. beş sıfırı silmek zorundayım. bir, iki, üç, dört, beş. Ne kaldı? yirmi. dört çarpı yirmi olacak arkadaşlar. dört ile de yirmiyi çarptığımızda cevabımız seksen olacaktır. Unutmayalım arkadaşlar. Ve yazılı çalışmamızı tamamladık. Size yazılınızda başarılar diliyorum. Tibet Akademi'ye abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyoruz.